Bugün tarih 28 Şubat. Bu ülkenin evlatlarının eğitim ve ilim öğrenme haklarından, devletlerine hizmet etme imkanından mahrum bırakıldığı, yatırımlarla ülkelerini büyütmek için çabalayan iş insanlarının önlerinin kesildiği, sermayenin renklerle tarif edilerek ayrıştırıldığı ve 1000 yıl sürecek zannedilen postmodern darbenin yıl dönümü. Ev sahibinin üstüne kapıyı kapadığını zanneden kendisi dışarıda kalırmış. Hamdolsun liderliğinizde o günler geride kaldı. Bugün bu ülkede herkes birinci sınıf vatandaş ve bizler sizin gösterdiğiniz hedef ve istikamet doğrultusunda hiçbir ayrım yapmadan taş üstüne taş koyan herkesin yanında olmaya, yatırımcıların önünü açmaya devam ediyoruz. Türkiye'mizin kalkınması için alın ve akıl terini esirgemeyen herkesin destekçisi olacağız.